Tarih 1952. Sene başı yakın. Bizim köyde ne radyo var, ne telefon var, ne elektrik var, ne şu var, ne bu var. Şimdi bunun kardeşi Ahmet dediği biliyorsun. Ahmet dedi, Karazor, Cevat. Biz bir grubuduk ya.
O zaman em sallarsınız öyle mi?
Birleştik, dedik ki ya bu sene başı bilet aldık. Bilet de 2,5 lira. Milli piyango.
O zamandan var mıydı Milli Vardı.
Sağ ol. Sen gelmesen bize kahve vermeyecekler. <laughs> Ne yapıyorsun? Okuyor musun?
Yok, ben çalışıyorum.
Çalışıyorum. Neredesin?
Ostim'de bir firmada çalışıyorum.
İyi, güzel. Evet.
Şimdi dedik ki bu bileti nerede dinleyecek? Yol yolak da yok o zaman.
Bilet aldık ama sonucu nereden öğreneceğiz?
Dolmuş, taksi şu bu yok. Eşekler gidersin, yayan yolculuk bu. Ulan ne yapalım, ne edelim? Kızım ben almasam biraz önce içtim.
Al al al.
Ya rahatsız oluyorum, çok özür dilerim.
Ya rahat tamam. Tamam.
Sağ olun, ben almayayım. Bana efendim ne başımız ağrıdı?
Yok yok. Sen anlat. Baş ağrı.
Böyle aramızda konuşurken babası rahmetli de şöyle şeyde oturuyor Fazıl Hoca.
Hoca dayı.
Şöyle duruyor, dedi ki ya ne dedi Karazor ya bir telaşınız var, ne dedi böyle şeymişsiniz dedi. Dedi ki hocam biz dedi bir yılbaşı bilet aldık da dedi, onu numarasını dinleyecek ama dedi. Nerede dinleyelim, nasıl dinleyelim diyeceğiz, aramızda müşavere kuruyoruz. Ya şimdi dedi güzel aletler çıktı, radyo ne çıktı, biriniz alın yer dedi, ne var dedi hocam. Ertesi gün Koçlar'a geldik. Koçlar'da bu çolağın arabayı gördük.
Kim o?
Parlasanı çolak vardı, oğlum.
Evet, bilmem.
Araba var. Sonra komşum dedi ki ya benim radyo var akşam gelin dedi. Yılbaşı günü dedi. Çıkın gelin dedi hemen alemci dedik kendimize dedi. Dinleriz dedi ya. Şimdi oraya gidecek böyle konuşurken dedi ki Parlasana gidecek. Hoca dedi Karazor. Ne olacağınız dedi. Çolağın araba vardı onun radyosunda dinleyecek biletleri deyince. Ya gidin ya dedi. Daha onun dedi çok modern aletleri çıkacak. Ona da zaman var dedi.
Kim on diye?
Hoca babası.
Hmm.
Ne çıkacak? Hocam dedi daha bir radyo bile alamadık. Daha siz o radyoyu da alacaksınız dedi. Onun dedi o türkü şarkı söyleyenler şurada görünecek televizyonu söyledi. 52'de.
Hmm.
Onlar çıkacak dedi. Onları da göreceğiniz dedi.
Şimdi köyden çıktık. Cevat biraz okkaydı rahmetli. Ya Ahmet dedi, hoca da bazı salganlı yalan atıyor. <laughs> Hoca da dedi bazı salganlı yalan atıyor deyince Karaz Hoca ne yalanı ya dedi.
He.
Ya hiç orada dedi, radyonun içinde adam görünür mü? Ya belki görünür dedi, onun da ona göre bir şey çıkar veya hoca görmüştür. Ya dedi bırak yarık dedi, olur mu dedi ya bu.
Benim yalan.
Düpedüz yalan ya.
Allah Allah.
İşte yalanı, gerçeği parlasana kadar zulüflere, şeylere dayan yetti. Vardık, selamun aleyküm selam. Oturduk. Böyle bulav açılınca Hacı Çolak ne dedi biliyor musun?
He.
Oğlum doğru söylüyor hoca dedi, bu çıkacak dedi. Bu olacak dedi.
Çolak ayrı adamdı ha.
Hoca da esirde filan kalmış.
He.
Şey, Çolak da böyle şeyler.
He, eli şeydi.
Şu parmakları şöyle. Hocanın hiç yalanı yok Cevat Efendi dedi. Nasıl çıkacak dedi. Bak sen. İşte bu zaman zaman söz konusu oldu. Geldi, geçti, gitti. Şimdi benim de bazı kafama dahılı. Ya diyorum acaba bu nasıl olur ya burada bu adam görünür mü, görünmez mi? Falan derken aradan geçti biraz zaman. Tarih 968. Ne 67 mi? İstanbul'dan şeye gideceğim, Almanya'ya gidiyoruz. Baktım da televizyonlar deneme yayını yapmış.
Ya.
Vitrinlerde.
Doğru, 60 küsürlerde deneme yayına başladı.
He.
Buraya şöyle bir düşündüm, hocanın sözü tak diye aklıma düştü Bayram Efendi. Dedim ki bak biz hoca yalanlıydık ama. Demek ki dedim 10 sene, 12, 14 sene sonra bunlar gerçekleşti dedim, biliyor musun? Hoca ya bunu İngiltere'de esirlikte görmüş o zamanlarda. Buralarda belki böyle deneme falan mı vardı yoksa
İngiltere'ye gitmedi de yani İngilizlerin esareti.
esirinde kalmış. Kaldı ya.
Duymuş olabilir.
Orada mıklandısı gördüğünü şey yapardı. Adamı çektiğini, demiri çektiğini orada gördüm ben.
He. Tabii tabii.
Biz de şeyde, Hindistan'da kaldık 3 sene.
Hindistan'da.
3 sene Hindistan'da kaldık da orada demirin çektiğini görmüş orada.
Şu biçer diyorum bir tarihçesini okudum. Ekim biçen biçer var ya. Şimdi Amerika'da bir adam icat edip de bizim bu memlekete gelene kadar, bu halini alana kadar 128 sene geçmiş. Biçeri bu hale getirene kadar büyüde büyüde daha tekniğini yapa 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 yapa
Tabii.
Geliştirmiş.
geliştirmiş. Demek ki insanoğlunun elinden bir şey kurtulmuyor.